Merhaba Sihir Evi kanalı aboneleri ve izleyicileri, ben Oğulcan. Evet, sizlere daha önce yılbaşı alışverişi adlı bir video paylaşacağım diye söylemiştim diğer videolarımda. Evet ve bugün yılbaşı alışverişimi tanıtıyorum arkadaşlar sizlere. Ve tabii ki bugün birbirinden güzel konuklarımız var. Şöyle bir gezdirelim. Ve bunlar da kendi yaptığım yeni yıl süslemeleri arkadaşlar. Evet, ilk önce yılbaşı alışverişimden başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, asorti balon bunlar. Böyle dörtlü pakette aldım. Üstünde Happy New Year, Merry Christmas gibi logolar var. Şu şekilde. Evet. Şöyle pakette gayet güzel, hoş. Balon evinin. Bu da yeni yıl balonları. Bu da balon evinin. Fakat bu 8 adet ve paket farklı. Ve içinde daha fazla var diğerine göre. Evet, aynı şekilde bunda da mutlu yıllar, Happy New Year gibi logolar var. Evet, balonlarımız şu şekilde hazır. Bunlar partide çok işime yarayacak. Evet, bunlar da böyle karışık süsler. Şöyle 4 adet hediye paketi var. 2 adet sarı ve kırmızı davul var. Şekerleme var. Şöyle Noel Baba var. Çam ağacı süslerim çok sayıda var arkadaşlar. Evi, ya, salonu süslemek için de çok fazla şekilde süs var. Bunları ben böyle masaların üstüne dekore etmek istiyorum. Yemek masasının üstüne. Evet, burada da şöyle pek fazla görünmüyor ama saydammış gibi görünüyor videoda. Evet, saydam değil fakat puf. Bunlar sünger kar tanesi, şu şekilde simli. Evet, şurada yılbaşı süsü yazıyor paketin üstünde. Ama kar tanesi bunlar. Çam ağacı süsü olamaz herhalde bunlar çünkü çok fazla büyük. Belki de olur yani, herkesin kendi isteğine göre, bilemiyorum. Ve bunları da ben şey yapmak istiyorum, böyle tavandan aşağı sarkıtmak istiyorum. Böyle tavana bağlayıp aşağı sarkıtmak istiyorum. Gerçekten çok güzel, hoş olur. Evet, kar spreyim zaten hep burada duruyor gördüğünüz gibi. Evet, yılbaşı alışverişim böyle pek fazla bir şey almadım. Çünkü evim gerçekten süs dolu arkadaşlar. Ve gelelim kendi yaptığım yeni yıl süslemelerine arkadaşlar. Evet. Bu. Bilmiyorum tanıyor musunuzdur bunu. Strawberry Shortcake. Çilek Kız. Onun ilk ve en eski hali. İlk versiyonundan. Yani ilk çizimi ve ilk tasarımı arkadaşlar. Gerçekten bu versiyonunda çok şirin. Çilek Kız 1960'larda çıktı diye biliyorum.
İki boyutlu olarak. Şimdi günümüzde 3 boyutlu olarak yayınlanıyor. Evet, ben bunu çıktı aldım arkadaşlar. Çıktıyı kesip şu şekilde 3 boyutlu değil ama 2 boyutlu bir çam ağacı süsü yaptım. Şurasına da siyah kurdele bağladım. Gerçekten çok hoş duruyor. Evet ve My Little Pony'den Rainbow Dash. Evet, bunları da yılbaşı süsü bunlar. Evet. Başka bir sitede gördüm bunları. Başka bir yabancı sitelerde satılıyordu arkadaşlar. Ben de onların çıktısını alıp kendim böyle iki boyutlu bir süs yapmak istedim. Evet, şurada Twilight Sparkle da var. Ve gelelim iki boyutlu değil, üç boyutlu değil fakat iki buçuk boyutlu diyelim artık ona. Adventure Time çam ağacı süsleri. Evet, Finn ve Prenses Ciklet sanırım. Pek fazla bilmiyorum. Evet, onları da şu şekilde yaptım. Diğerlerinin arka yüzleri yok ama bunların arka yüzleri de var arkadaşlar. Şöyle döndüreyim ve göstereyim sizlere. Şöyle. Gerçekten çok güzel oldular. Yılbaşı ağacımı hazırlamak için sabırsızlanıyorum. Fakat 2015'ten de hiç çıkmak istemiyorum. Ve Winx'ler arkadaşlar. Evet. Boyutları çok küçük ama bunları da winxclub.com.tr'den çıktı aldım arkadaşlar. Evet. Tekna Butterflix, Misa Butterflix, Layla Butterflix. Evet, şu da çam ağacı olarak Tekna Butterflix, çam ağacı şeklinde olarak Layla Butterflix ve çam ağacı şeklinde olarak Bloom Harmonix ve çam ağacı şeklinde olarak Flora Harmonix arkadaşlar. Selen'in çam ağacı şeklini bulamadım. Butterflix vardı ama onu da çıkarmayı unuttum en son anda. Evet. Bu da çam ağacı süsü. Fakat bu yılbaşı ağacı şeklinde olanları şu süslerle birlikte dediğim gibi yemek masasının üstüne dekore edeceğim. Evet. Bu güzel çizgi kahramanlarımızla da güzel bir yılbaşı geçirmek istiyorum çünkü. Gerçekten harika. Çok güzel yaptığımı düşünüyorum hepsinin. Biraz hassaslar fakat bence gayet hoşlar. Umarım beğenmişsinizdir yılbaşı alışverişimi ve kendi yaptığım süslemeleri. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için arkadaşlar. Umarım herkes çok güzel bir yılbaşı gecesi geçirmek ve çok güzel bir yıl geçirmesi dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyorum.